Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün aktüel ürünlerden aldığım birkaç ürün göstereceğim sizlere. Gerçi çok var ama hepsi bu videoya sığmayacağı için, çok uzun bir video olacağı için ikiye bölmek istedim. Şimdilik bir kısmını göstereyim. Artık yarın ya da öbür günde diğer kısmını gösteririm. Çeyiz yapan genç kızlarımız için de bir fikir olmuş olur. Bu arada lütfen bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Lütfen abone olun kanalıma. Bana desteğinizi, destek için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve başlayalım. Neler almışım? İlk önce şöyle bir göstereyim sizlere. Şu şekilde. Ve tek tek anlatayım ben sizlere. Fiyatlarıyla beraber tabii. Arkadaşlar şöyle Lav'ın Fiesta bardağı var. Bunun ölçü olarak 390 cc olarak geçiyor. Gayet büyük yani, çok güzel. Şu şekilde arkadaşlar. Göstereyim ben sizlere de. Ve ben bundan kaç tane almışım? Şöyle 3, 6, 9, 12 tane almışım. Evet, 4 kutu almışım ben bunlardan arkadaşlar. Bu şekilde. Açayım sizlere göstereyim. Tek elle biraz açması zor oluyor arkadaşlar. Artık olduğu kadar. Bence çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde. Dediğim gibi bunlar benim güncel alışverişim. Yeni aldığım ürünler. En azından izleyen genç kızlarımız, çeyiz hazırlığı içerisinde olan genç kızlarımız varsa almış olur. Bunların ben her bir kutusunu 13 TL'ye aldım sanırım. 13 TL'lik bir fiyatı vardı. Üçlü olarak tabii. Bu şekilde göstereyim tekrardan. Böyle. Ve bir diğer ürünümüze geçelim arkadaşlar. Şunları şöyle. Bir diğer ürünümüz tekrardan Lav'ın bardakları. Ve ben bunları dediğim gibi BİM'den almıştım. Şunlar ise Şok'a gelmişti arkadaşlar. Şok markete gelmişti. Bunlar da aktüel ürünler olarak gelmişti tabii. Şöyle. Bunlardan da dediğim gibi şöyle bir 4 kutu aldım. Üçlü bir şekilde. Bunlar da fiyat olarak 10 TL'ydi. Üçlü olarak 10 TL'ydi. Bence çok uygundu.
Şöyle açıp göstereyim sizlere. Arkadaşlar çok güzel. Ben bunları çok beğendim ya. Bunlar böyle sade ya. Ben sade şeyleri çok seviyorum. Yani sürekli ben sadelikten yanayım. Öyle ne bileyim çiçekli böcekli şeyleri hiç sevmiyorum. Bence çok güzel. Sizce? Şöyle. Ve arkadaşlar bunlar çok büyük. Bunun ölçü olarak 470 cc olarak geçiyor. Bence çok büyük bir bardak. Şöyle gördüğünüz gibi. Dediğim gibi üçlü olarak 10 TL'ye aldım ben. Bunu da geçen haftalarda biliyorsunuz şoka gelmişti. Ben bunları kaldırayım. Tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Onlar Lav'ın ürünleriydi. Şimdi Paşabahçe'nin ürünlerine geçelim arkadaşlar. Şöyle ilk önce göstereyim ben kutu üzerinden. Paşabahçe'nin dörtlü kulplu bardakları, ayaklı kulplu bardakları var. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Eminim siz de beğeniyorsunuzdur. Ve zaten ben de bazı YouTuber'ların videolarına baktığım zaman onlar da almıştı. Çeyiz alışverişi yapanlar almıştı zaten. Ben de çok beğendim arkadaşlar bunları. Bu şekilde göstereyim sizlere. Kutunun içi de şöyle. Bunlar her bir kutuda dörder tane var. Bence kaçırmadan alın. Çeyiz alışverişi yapıyorsanız ya da hani normalde evinize eşya almak istiyorsanız da alabilirsiniz. Günlük olarak da kullanabilirsiniz. Bence çok şık, çok güzel arkadaşlar. Misafirlik de olur. Hatta şunlarda yani kahve içebilirsiniz, çay içebilirsiniz, içinde magnolia yapabilirsiniz. Ne bileyim her şeyi koyabilirsiniz bu içine. Dondurma, ondan sonra puding, her şey için bence çok güzel, çok ideal bir bardak. Bunlar da dörtlü fiyatı 24.90'dı, 25 TL'ydi sanırım arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere kaç tane aldığımı. Bunlardan da 3 tane 3 kutu aldım. 12'ye tamamladım. Diğer bardaklarım da 12 idi. Bunları da 12'ye tamamladım. Ben sürekli bir şey aldığım zaman mutlaka ya 6'lı alırım ya da 12'li alırım. Öyle bir takıntım var benim de artık ne diyeyim. Şimdi tekrardan başka bir ürüne geçersek şunu böyle bir kaldırayım. Başka bir ürüne geçelim arkadaşlar.
Şöyle bir ürünüm var. Bunlar da BİM'e gelmişti. Arkadaşlar o gösterdiğim kulplu bardaklar da şoka gelmişti. Ben şoktan aldım. Bunlar da BİM'e gelmişti. BİM aktüel ürünleri olarak gelmişti. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hatta açayım. Şöyle. Açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kutunun içinde biraz netleme sorunu yaşıyorum arkadaşlar. Neden böyle oldu anlamadım. Şöyle göstereyim ben bunları da sizlere. Böyle bir ayaklı çay bardağı. İster çay içersiniz, isterseniz de kahve de içebilirsiniz. Normal Türk kahvesi, dibek kahvesi, bu tarz şeyler içebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bence. Ben hatta bununla öyle Türk kahvesi, dibek kahvesi de içerim yani. Çok güzel. Ayaklı bu şekilde. Bunlar da kutuda 4 tane var. 4 adet. Kutu fiyatı 15 TL'ydi. 14.95. 15 TL'lik bir fiyatı vardı. Dediğim gibi bunlar da BİM'e gelmişti. BİM aktüel ürünleriydi. Bence çok güzel arkadaşlar. Siz de bulursanız hemen alın derim. Ve tekrardan diğer ürünlerime geçersek eğer, şöyle bir Paşabahçe'nin bistro sürahisi var. Bunlar 1800 cc olarak geçiyor. Milim yani. 1800, 2 litreye yakın diyelim. Bu şekilde arkadaşlar göstereyim. Bunlar çok uygun geldi arkadaşlar bana. Çok uygun fiyatlıydı. Normalde araştırdım ben internetten. Migros'ta diğer sitelerden daha yüksek fiyatlıydı. Ama bunların fiyatları 13 TL'ye aldım. 12.90'a aldım. Evet. Aynen. Şundan da 2 tane aldım. Hani kalabalık misafirler için çok iyi olur dedim. 10 için 2 tane aldım. Şöyle 2 tane aldım ve kalabalık misafir geldiği zaman bir tanesini bir masanın ucuna, diğerini de diğer ucuna koyarım diye düşündüm. Bence çok güzel ve uygun olduğu için de normalde dediğim gibi Migros'ta başka yerlerde bunların fiyatları yani nereden bakarsanız bir 30 TL, 30 TL civarında var. Bunlar da bu şekilde.
Bu arada kapakları arkadaşlar, kapakları pek benim hoşuma gitmedi ama artık yapacak bir şey yok. Çıkartamıyorum. Çıkartabilirsem kapağını göstereyim ben sizlere. Biraz sıkışmış. Onun için çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim o zaman ben size kapağını. Kapağı plastik arkadaşlar. Yani kapağı pek de iyi görünmüyor ama sürahi çok güzel. Ve sonraki ürünüm, iki ürünüm kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şekerlik var burada. Bu da Paşabahçe'nin şekerlikleri. Ben bunları da çok severek aldım. Çok beğenerek aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çıkarıp öyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kutusundan da göstereyim. Kutusu şöyle. Kendi de şöyle çok güzel. Çok hoşuma gitti bu. Bu 13 TL'ydi sanırım arkadaşlar. Çok güzel. Varsa sizin BİM'lerde de alabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar yeni gelen ürünler. Öyle güncel alışverişimi gösteriyorum sizlere. Ve tekrardan yine bir şekerlik. Kristal şekerlik diye geçiyor. Bu da Paşabahçe'nin kapaklı. Bence çok güzel arkadaşlar. Şu şekilde kapağını göstereyim. Şekerliği de çıkartıp göstereyim. Eyvah, az daha kırıyorduk. Şöyle arkadaşlar. Biraz netleme sorunu yaşıyorum ama vallahi arkadaşlar bugün sakarlığım üstünde. Kırmasam iyidir. Bu şekilde arkadaşlar. Benim bütün göstereceğim bütün ürünler bunlar da arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Biliyorsunuz ben aktüel ürünleri çekiyorum ve arada bir aldığım güncel ürünleri de çekiyorum. Tabii çeyiz yapan kızlar için iyi olur diye düşündüm. Hani onlara da bir fikir olmuş olur. Onlar da beğenirse gidip alırlar tabii. Fiyatlı olarak söylüyorum. Lütfen dediğim gibi kanalıma da abone olun. Bana destek verin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.